Ancak sadece kitaplarla yetinmez, gerçek dünyada da maceralar peşinde koşmak istermiş. Bir gün pencereden dışarı bakarken bahçedeki yeşil yaprakları fark etmiş. Toprağın altında nasıl bir yaşam olduğunu, bitkilerin nasıl büyüdüğünü merak etmiş. Aklına parlak bir fikir gelivermiş. Acaba ben de bir şeyler yetiştirebilir miyim? Hemen babasının yanına koşmuş ve en sevdiği meyve olan çilek gelmiş aklına. "Baba, ben çilek yetiştirmek istiyorum" diye heyecanla söylemiş İnci. Babası gülümsemiş ve şöyle demiş. Çilek ekimi için en uygun zaman Mart ya da Nisan aylarıdır. Şimdi hala Şubat ayındayız. O yüzden biraz beklememiz gerekecek. İnci her gün büyük bir heyecanla takvimine bakarak gün saymaya başlamış. Mart ve Nisan aylarını gösteren sayfaları açar ve kaç